Herkese merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz haftalarda İltica Ofisi'nin başvuruları kabul etme yöntemini online sisteme geçirdiği ile ilgili bir video paylaşmıştım. Ve o video hakkında en sık sorduğunuz sorulardan bir tanesi, sanıyorum bayağı bir kişide bu soru oluşmuş. Recep Bey de aynı şekilde aynı soruyu sormuş. Onun sorusunu okuyorum şimdi. Recep Yılmaz sormuş. Okan Bey, peki online başvuruyu yaptıktan, bitirdikten sonra iltica memuruyla görüşme yapılıyor mu? Yani göçmenlik mahkemesinde mahkemeye giriliyor mu demiş. Şimdi burada biraz kafa karışıklığı var arkadaşlar. Tabii ki çok normal bir şey. Şimdi öncelikle göçmenlik mahkemesindeki başvurular ayrı, iltica memurlarıyla yaptığınız iltica ofislerindeki iltica başvuruları ayrı işlemler arkadaşlar. Bunu öncelikle söyleyeyim. Sorunun ilk kısmına bakarsak online iltica başvurusu yaptıktan sonra da evet, bir iltica memuruyla iltica görüşmesine giriyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Kısa bir hatırlatma yapayım. Bu bir önceki videomu görmeyenler için 9 Kasım 2022'de Amerikan hükümeti bir açıklama yapmıştı ve artık iltica başvurularını online olarak elektronik ortamda yapacaklarını açıkladılar ve bizleri de avukat olarak, başvuran kişiler olarak bu yeni sisteme teşvik ediyorlar o günden beri. Şimdi tabii ki her başvuru, her iltica başvurusu bu şekilde yapılamıyor yalnız. Göçmenlik mahkemesinde ise dosyanız, yani bir hakiminiz varsa, mahkeme tarihiniz, saatiniz size atanmış ise o zaman online başvuruyu, iltica başvurunuzu bu yeni sistemde, bu online şekilde yapamıyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. O ayrı, göçmenlik mahkemeleri ayrı bir sistem. Amerika'ya eğer, örnek veriyorum, vize ile giriş yapmışsanız o zaman ve vize ile giriş yaptıktan sonra iltica başvurusu yapmayı düşünüyorsanız siz iltica başvurunuzu biliyorsunuz iltica ofisine yapıyorsunuz ve işte o tür başvurular şu anda 9 Kasım 2022 itibariyle resmi olarak da online elektronik ortamda yapılabiliyor ve o şekilde yapılan başvuruların sonunda da evet bir iltica görüşmesine gidiyorsunuz. İltica memuru size iltica başvurunuzla ilgili soruları soruyor. Yani görüşme var Recep Bey, onu söyleyeyim. Şimdi ikinci aşaması dediğim gibi göçmenlik mahkemesinde mahkemeye giriliyor mu? Dediğim gibi göçmenlik mahkemesindeki iltica başvuruları zaten bu yeni USCIS'in online sistemiyle yapılamıyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Göçmenlik mahkemelerinde zaten avukatınız varsa avukatların elektronik portalı vardır ve oradan başvuruları yapıyoruz. Eğer avukatınız yoksa Hakim zaten çok büyük ihtimalle size avukat tutmak için süre verecektir. Çünkü avukatsız göçmenlik mahkemelerinde ilerlemek gerçekten çok zor ve hakimler bunu istemiyorlar. Eğer avukatınız yoksa ve iltica başvurunuzu kendiniz yapmak istiyorsanız hangi mahkemede iseniz o mahkemenin iltica başvuru koşullarına bakıp elektronik ortamda yapabiliyor musunuz avukatsız olarak ya da posta ile mi yapmanız gerekiyor, kişisel mi götürüp vermeniz gerekiyor? O bilgilerin hepsi zaten o mahkemenin internet sitesinde mevcuttur. Ama dediğim gibi zaten avukatınız bu işi sizin için hallediyor olacaktır ve avukatlar da ayrıca mahkemelerin online portalında bu başvuruları yapıyor. Bu dediğim gibi diğer başvurudan apayrı bir prosedür arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani göçmenlik ofislerinin bu yeni online sisteme geçtiğini açıkladığım video tamamen Amerika'ya vizeli yapılan girişlerden sonraki iltica başvuruları hakkında. Bu şekilde umarım bu video biraz da olsa o konuda kafa karışıklığını gidermeye yardımcı olur arkadaşlar. Başka sorularınız varsa bu şekilde dediğim gibi YouTube'da video yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Biz oradaki yorumları okuyoruz ve size böyle karışık olduğu anladığımız konularda videolarla geri dönüş yapıyorum. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ben orada da sürekli size bilgiler vermeye çalışıyorum. İltica prosedürü hakkında, Amerika hakkında. Okan.Sengun benim iltica konusunda bilgiler verdiğim Instagram hesabım. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Recep Bey, size de teşekkür ediyorum bu güzel sorunuz için.